Selam arkadaşlar, Mukadder'in Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Biz bugün oğlumla çıktık kartopu oynamaya. İstanbul'da çok güzel kar. Burası İstanbul Esenyurt arkadaşlar. Harika bir kar var. Dayanamadık. Biz de çıktık. Sokakta dedik kar topu oynayalım. Herkes çıkmış. Şu kar sevincine bakar mısınız millet? O kadar mutlu ki herkes çok mutlu. Hepimiz kara çok sevindik. Şimdi oğlumla oğlum hazır. Ben de eldivenimi takıyorum. Ondan sonra kartopu oynayacağız inşallah. Evet. İlk karımızı alıyoruz. Oğlum kar <laughs> aldık. Al sana. <laughs> Al sana. <laughs> Aman Allah'ım, şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel yağıyor. Maşallah, bismillah, subhanallah, bereket bereket yağıyor. <clears throat> Hoppa. Al sana. Oo, kocaman.
Yedim seni.
Oo, böyle kar topu mu olurmuş?
Yedim seni.
Ay, dur kaçmam gerekiyor. <laughs> Al sana.
Kar topu.
Böyle kar topu mu olur oğlum? Bak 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 bak. Hii, aman Allah'ım. <laughs> Kaçmam lazım. Oo. Yo, çok çok yo yo yo, bu kadar çok olmaz oğlum ya. Al sana. Al sana. Görüyorsunuz. Koca koca kartopu. Böyle kartopu mu olur? Kartopu dedin mi? Böyle olur bu kadar.
Kartopu dedim mi kocaman olur.
Yok, kocaman olmaz. Bu kadar hafif de sıkarsın. Böyle çok sıkmazsın ki acıtmasın. Ondan sonra böyle vurursun. <laughs> Geliyor, yine geliyor. Kaçmam gerekiyor. <laughs> Fena fena. <clears throat>
Özcan geçen gün
Oo, yine geliyor. Benim kaçmam gerekiyor. <laughs> Olamaz. <laughs> Çok güzel. Herkes sokakta arkadaşlar. Karın sevincini paylaşıyoruz komşularımızla beraber. <laughs> Efendim oğlum. Şimdi kız kardeşim de çocuklar da gelecekler. Onlar da hep beraber oynayacağız. Şimdi oğlumu bir kar topuyla şöyle alıp geliyor, yine geliyor. Bak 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 bak. Al sana. <laughs> Of. <laughs> Ya. Çok atıyorsun ama.
Atıyorum.
Bak bak bak, böyle kar topu mu olurmuş ya? <laughs> Ben kaçıyorum, yine geliyor. Yine geliyor benim oğlum, yine geliyor, kaçıyorum ben. Kaçıyorum. <laughs> <laughs> Büyük, küçük, bayan, çocuk, herkes sokakta kar topu sevinci. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Yakınsanız siz de buyurun gelin kar topu oynayalım. <laughs> Telefonumu attın. Telefonum bozulacak, yapma. Bak. Bembeyaz her yer, şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu karın güzelliğine bakar mısınız? Her yer bembeyaz. Çok güzel. Bayağı bir oynadık. Şimdi de kardan adam yapacağız oğlumla beraber. <laughs> Topladığı karlara bakar mısınız? Nasıl?
Ben götürüyorum.
<laughs> Getir hadi. Getir şuraya. Kardan adam yapalım. Şuraya yapalım. Hadi bakalım burada yapalım. İlk kardan adam için karımızı bıraktık yere. Getir sen de oğlum.
Orada mı yapacağız?
Evet, burada yapalım. He. Yavaş yavaş kardan adam yapıyoruz işte.
Al.
Böyle kocaman kocaman toplayalım. Kocaman kocaman toplayalım. Hop. <laughs> Dağıldı.
Ben bunu büyüteceğim.
Şöyle. Tamam, büyüt. Büyüt böyle kocaman kocaman karları koyalım üstüne. Şimdi biz bunu tamamlayalım. Oğlum da böyle <laughs> kocaman kocaman.
Yardım et anne azıcık.
<laughs> Hadi yardım edeyim, dur beraber alalım.
Anne düşüyor, onu al, onu al, onu al.
Kocaman. Oo maşallah.
Bana ver.
Sen anca onu alırsın anneciğim.
Anca mı?
Evet.
Beraber taşıyalım bunu üstüne.
Kaldım. Hoppa.
Nasıl alacağız şimdi?
<laughs> Şimdi tamamlayalım.
Bunu nasıl alacağız anne?
En son göstereyim size kardan adamımızı.
Bunu almamız lazım.
Biraz böyle alt yaptık biraz. İşte böyle kar topu. Şöyle çevire çevire. Çevire çevire. Böyle kardan adam için böyle kar büyüyecek böyle. Biz böyle yapardık. Getire getire böyle. Böyle karın içine alalım. Hı. Oo, bakın nasıl büyüyor. Hafif bastıra bastıra. Çok değil, hafif. Bastıra bastıra. Bu şekilde kardan adam yapıyoruz. Gelelim bu tarafta. Bu tarafta da kar var. Heh. Bakın şöyle. İşte. Biz kardan adamı böyle yapıyoruz. Sizler nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle karın içinde gezdiriyorum. Bakın bütün karları topluyor neredeyse.
Kocaman oldu. Hafif de bastıralım. Oo. <laughs> Kocaman. Oh. Şimdi eldivenimi takayım. Bakın kocaman oldu, büyüdü büyüdü. Evet, böyle iki tane kocaman yaptık şimdi. Üzerine nasıl koyacağız? Çok büyük oldu. Oy. Kocaman oldu.
Anne ben de kendime mini kardan adam yapıyorum. Şöyle minnacık.
Ha, iyi. Hadi üstüne koyalım bu karları. Evet, kardan adamımızı tamamladık. Şimdi bir tane havuç taktık burnunu. Burnu havuç olsun. Diğer şeyleri de şimdi takalım. Bakalım nasıl olacak.
Eyüp Ahmet gel.
Evet, kardan adamımız oldu.
Yeni arkadaşım.
Sen yeni arkadaşın mı?
He, canlı olmasa da.
<laughs> Benim oğlumun yeni arkadaşıymış kardan adam. <laughs> Nasıl olmuş arkadaşlar? Kardan adamımız nasıl? Oğlumla beraber yaptık. Çok eğlenerek yaptık. Mutlu olduk yaptığımızda. Şimdi resim, video çekelim. Böyle dedik. Şuralara zeytin. Bu da portakal kabuğu. Ağzı portakal kabuğu yaptık. Burnu da havuç, gözleri de zeytin. Düğmeleri de zeytin. Bir de oğlumun atkısını da taktık. O çok güzel oldu. <laughs> Oğlumla çok eğlenerek yaptık. Çok mutlu oldu benim oğlum. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Abone ücretsiz. Abone olup bildirim zilleri açarsanız tariflerimden haberdar olursunuz. Paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Fikirleriniz benim için çok önemli. Yorumlarınız benim için çok önemli değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.